Dünyanın en kalabalık ülkesine geldik, insan yok abi. Onur'a ben diyordum gel beraber Hindistan'a gidelim. Yok ya benim ne işim var falan filan yapıyordu.
Asla gelmem diyordum bak, asla gelmem diyordum. Şu an geldim.
Şu an Hindistan'dayız. Lan Türkiye'ye gelmedi lan şu teknolojiye bak. Sokakta yemek satan adamlar Google Pay kabul ediyor ya. Oğlum hep selamünaleyküm diye isim geliyor sonra da oğlum adam Müslüman değil. Namaste. Ne oluyor ya?
Oğlum bizim yan tarafımız ne acaba ya?
Ne abi buraya? Yan taraf ne harbiden lan? Money change office. Go to money change office.
Money change office.
Yes.
Money जहाँ पे चेंज करके मिलता है ना, सहार में भी होता है ना।
City Center'da.
मनी एक्सचेंज कहाँ पे होता है पता है आपको? मनी एक्सचेंज किधर होता है?
Change Office.
Arkadaşlar herkese Hindistan'dan selamlar. Biz Hindistan'a geldik. Şu anda Mumbai şehrindeyiz. Yanımda Onur var.
Selam arkadaşlar, başımıza gelmeyen kalmadı, her şeyi anlatacağız.
Onur'la beraber gezeceğiz. Hindistan'da olacağız. Hindistan'ın altını üstüne getireceğiz. Birçok yere Onur'la beraber gideceğiz. Şu anda Mumbai'ye geldik. Aslında biz Delhi'ye gidecektik. Size detayları anlatacağım. Şuradan bir taksi bulup önce kendimizi şehir merkezine atayım. Detayları size her şeyi anlatacağım.
Bizi
Heh, güzel. Okay, thank you madam. Namaste.
sor bakalım.
Oğlum burada taksimetre var ya. Sir, this meter
How much?
how much this way? 200. Discount please. Discount, discount.
Discount.
Discount, yes ya.
100 रुपया।
Madam, how much?
100, 100,
100. Okay, thank you. Thank you madam.
One total 100.
Okay. Dur dur. Okay.
100, yes yes.
Okay. Okay. Thank you very much. Dayı bizi koparıyordu ama abla çok delikanlı çıktı.
Oğlum ne kadar koparabilir ki?
Abla harbi harbi delikanlı çıktı. Abla dedi ki bak dedi 100'den fazla vermiyorsunuz ya dedi. Tamam ablam dedi. Adama dedi ki niye açmıyorsun taksimetreye bakayım sen dedi. Dayı da yalana yattı ya falan filan yaptı. Ama ablam çok iyi bir kadınmış. Gerçekten helal olsun orada. Yani harbi helal sütüymüş. Şimdi Onur'la gezeceğiz Hindistan'a beraber. Başımıza neler geldi? Biz normalde Mumbai'ye inecektik. Mumbai'den aktarmayla Delhi'ye geçecektik. Yaklaşık bir saatlik bekleme süremiz vardı. O kadar kısaydı. Yani biz geldik buraya. Bize dediler ki uçakta yer kalmadı. Sizi bir sonraki uçuşta uçuracağız. Bir sonraki uçuş ne zaman abi? Sabah 8'deki uçuşumuzu akşam 5'e verdiler.
Verirken de para istediler en başta.
Ha verirken de para istiyorlar. Ya dedim, sen yapıyorsun zaten bunu falan filan. Neyse onu o şekilde hallettik. Tamam dedik hadi neyse biz bir Mumbai'yi gezeriz. Abi demezler mi havalimanından çıkış yasak. Ne yapacağız? Yetkili birini bulduk. Yetkili birini bulduk. O geldi, özel izin verdi falan filan, dışarı öyle çıktık. Şimdi gidelim şehir merkezine bir para bozalım, sim kart alalım. Havalimanında para bozmadım. Kur felaket oynuyor. 100 dolarda bir 400 lira kaybın oluyor. Öyle söyleyeyim ben size. Şimdi gidiyoruz bakalım. Mumbai'ye geldik.
Çok güvenli bir yolculuk oluyor. Her taraf güven.
Sen ilk defa biliyorsun değil mi tuk-tuk'a? Onur ilk defa tuk-tuk tarzı bir şey biliyor. Yalnız bunlara burada tuk-tuk demiyorlarmış, oto diyorlarmış.
Ben otobüs deyince büyük otobüs bekliyordum ben.
Yani bunların adı otoymuş. Oto diyorlar bunlara.
Elimden alacaklar şimdi kamerayı.
Şimdi dayı bizi böyle para bulacağımız bir yere doğru götürüyor bakalım. Lan havalimanı ile şehir merkezi çok yakınmış oğlum, baksana geldik gibi yani.
Burası değildir oğlum.
Ama buralarda da var ha, ben sana söyleyeyim. Bak sim kartçı gördüm galiba.
7 kilometre demişti havalimanında.
Para işini hallettik. 100 dolar verdim. 100 doların karşılığında 8500 Hindistan rupisi aldım. Havalimanında 7200 Hindistan rupisi veriyorlardı. Şehir merkezinde 8500 aldım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şehir merkezinde bozmaya çalışın. Oğlum hep selamünaleyküm diyesim geliyor. Sonra da oğlum adam Müslüman değil.
Evet.
Namaste. Sim kart. Yes. İnternet. Passport yes. Gel buradan gidelim bakalım. Sim kartı da bulursak tamamdır. Şuradan devam edelim bakalım. Sonra sonra buluruz ya.
Oğlum pasaport deyince adamın suratının şekli değişti ya.
Ay adam bir anda böyle şoka girdi yani.
Adam resmi hiçbir şey yapmıyor demek.
<laughs> Gayri resmi.
Tabii tabii gayri resmi.
Keşke o çocuğa deseydik, sen bizi al ya deseydik.
O kadar da yapmaz herhalde.
Yalnız hava bir sıcak. Yani en son ben bu sıcağa ne zaman girdim hatırlamıyorum ya. Kuveyt olabilir. En son Kuveyt'te bu kadar sıcak yaşamış olabilirim. Bu ne ya böyle, nefes alamıyor. Aa gel buldum valla. Tamam dayı geç kurban olayım ya. Bak buldum.
Kalk kalk kalk.
5 plus. Namaste.
Namaste.
Sim card.
New SIM card?
Yes, only internet.
Next shop.
Next. Okay, thank you. Dayı sende de var. Niye vermiyorsun ya? Hello. Sim card. Sim card no. Oğlum bunlar sim kart deyince korkuyor. Dur ben göstereceğim ya. This sim card?
Only Indian people, sir.
Ha, Indian people. Oğlum Hindistan sadece Hindistanlara veriyoruz diyor lan.
Şu kamerayı kapat, ondan sonra isteyeyim. Belki kameradan çekip de vermiyorlar.
Vallahi arkadaşlar ben şu kamerayı kapatıyorum. Kamerayı gören korkusundan bir şey diyemiyor ya. Tekrardan selamlar herkese. Biz sim kart işini hallettik. En sonunda hallettim var ya, sim kart aşırı zordu. Diyor ki sim kart alacaksan diyor yabancıysan yok diyor. İşte ille yerliye vereceğim. Biz de gittik Airtel firmasının merkezine. Merkezini buldum. Dedim böyle böyle sim kart alacağım. Dedi ki bir tane telefon numarası vermen lazım. Oraya mesaj gidecek. Otel sahibine telefonunu verdim. Adamı aradım, rica ettim. Ya sim kart alacağım dedim, yardım et. Tamam dedi, benim numarayı yaz. Neyse aldım sim kartı. 400 rupiye aldım. Günlük 1,5 GB internet veriyor. Her gün 1,5. 1,5 biterse de galiba hızlı düşürüyorlar. Neyse hallettik o işi.
Kanka buradan devam edeceğiz. Evet, şimdi Hindistan'a başlayabiliriz. Mumbai'yi biraz dolaşacağız, havalimanına geri döneceğiz. Çünkü bizim uçağımız Delhi'ye gidecek. Ya bu videonun devamı Delhi'de olacak. Tek videoda hem Mumbai hem Delhi'yi göreceğiz. Onur ne diyeceksin?
Ben hala şoktayım. Siz siz olun, asla asla demeyin. Ben asla Hindistan'a gelmem diyordum. Ne yaptı ne etti, beni Hindistan'a getirdi.
Gel kapalı.
Kaos ortamında başladık, zorlu başladık, aksiliklerle başladık. Güzel, mutluyuz her şeye rağmen, daha iyi olacak inşallah. Eğlenmeye başlayacağız.
Onur'a ben diyordum gel beraber Hindistan'a gidelim. Yok ya benim de işim var falan filan yapıyordu.
Asla gelmem diyordum bak, asla gelmem diyordum. Şu an geldim.
Şu an Hindistan'dayız. Bakalım burada ilginç yerlere gideceğiz. İlginç tapınaklara gideceğiz. Bugün bizim ilk günümüz. İlk gün işte sim kart al, para bozdur, şehri tanı, insanları tanı, oteli bul, yerleş falan derken zaman geçiyor.
Ya sıcak bir yandan, ağır yemek kokuları bir yandan. Hani var ikisinden birisi olsaydı, ikisi bir geldiği zaman mahvediyor.
Alışacağız, alışacağız. Sadece şu an çok sıcak beni vuruyor.
Ben de alışmaktan korkuyorum ya zaten.
<laughs>
Hemen üzerimize sindi o ağır yemek kokuları zaten. Hemen direkt.
Benim de öyleydi ya. Pakistan'dan geldim, tamam mı? Ulan sırt çantamı şöyle açtım. İçini bir kokladım. Ulan dedim harbiden ben böyle mi kokuyordum ya? Aga ben ilk Hindistan diyorum. İlk Pakistan'a gittim ya. Ben dedim nereye geldim ya dedim. Harbiden çok şaşırmıştım ya.
Ya burası felaket bir yermiş ya.
Şimdi Pakistan'dan sonra bana şimdi burası biraz daha iyi geldi. Hani alıştım yani.
Aslında bize o internette gösterildiği kadar şu anda daha bir kaos ortamına girmedik.
Tabii Delhi'de asıl bomba Delhi'de.
Bence asıl kaos Delhi'de başlayacak. Evet.
Delhi şu anda benim bildiğim dünyanın en pis havası olan şehirlerden başında geliyor. Delhi'de bir gün vakit geçirmek 30 paket sigaraya eşdeğer diyorlar.
Ve bu arkadaş beni oraya götürüyor. Beni oraya götürüyor yani.
<laughs>
İnanılmaz ter akıyor şu anda ve gözüme giriyor. Gözüme girdikçe gözüm yanıyor. Şuraya bak ya. Ve terleyen sadece biz ikimiz varız. Buradakiler nasıl bir bünyesi varsa alışmıyor.
Harbiden la oğlum bunlar da ya, bunlarda nasıl bir olay var? Abi adamların alnından ter akmıyor ya. Kimsenin alnından ter akmıyor. Sadece ben Onur'un alnından ter akıyor. Bu da ilginç ya.
Kore'de böyle. Kore'de böyleydi.
Evet Koreliler hadi belki makyaj malzemesi kullanıyordur. Ne bileyim bir şey sıkıyorlardır falan ama abi hiç mi terlemezler ya? Denk gelmedi yani bana bak. Abinin alnında gram ter yok. Yok abi. Tertemiz adamlar.
Bütün sıcağı biz çekiyoruz herhalde.
Ama bak burada Pakistan'daki gibi otobüsün üstünde giden yok ha. Herkes otobüsün içinde gidiyor. Görmedim üstünde giden.
Delhi'de göreceğiz.
Bilmiyorum vallahi ama bak adam göre ulan adam ulan Türkiye'ye gelmedi lan şu teknolojiye bak. Sokakta yemek satan adamlar Google Pay kabul ediyor ya. Google Pay ile ödeme yapabiliyorsun ya.
Helal olsun ha. Hindistan'da sokak yemeği satıcısı Google Pay kabul ediyor. Abi biraz da size ülkeye giriş hakkında bilgi verelim, vize hakkında bilgi verelim. Şimdi Hindistan Türkiye'den vize istiyor. Konsolosluğa gidiyorsunuz, İstanbul veya Ankara'ya başvuruyorsunuz. İstanbul, yani Marmara bölgesinde yaşıyorsanız İstanbul'a gideceksiniz. Marmara bölgesinde yaşamıyorsanız Ankara'ya gideceksiniz. Neyse efendim, konsolosluğa gidiyorsunuz. Tabii gitmeden önce bir sitesi var. Siteye giriyorsunuz. O siteden form dolduruyorsunuz. Doldurdukta işte fotoğrafınızı falan filan ekliyorsunuz. Formu doldurduktan sonra size bir randevu veriyor. O randevu zamanı gidiyorsunuz. İşte banka dokümanını istiyor. İkametgah kağıdını istiyor. İşte bankadan şeyden çıkarıyorsunuz. E-Devlet'ten çıkarıyorsunuz. Başka iki tane fotoğraf istiyor. 103 dolar para istiyor. Bak 102 değil, 104 değil. 103 olacak diyor. O bozukları getir. Yani 105 vermeyin, üstü yok. Neyse 103 dolar götürüyorsun.
Kendi dükkanısa vergi levhası istiyor.
Ha, kendi dükkanı vergi levan falan filan.
Bir dilekçe yazman gerekiyor.
Gidiş dönüş uçak biletin. Bir de neden geliyorsun diye dilekçe yazıyorsun. Merhaba işte ben işte ülkenize gezmek için geliyorum. İşte şu şu şehirleri gezeceğim falan filan. Bir dilekçe dolduruyorsun. Gidiyorsun konsolosluğa başvuruyorsun. Aynı gün hemen veriyorlar sana. Ülkeye ben geldim. Hemen şak diye bastı. Damgayı geçtim. Hani ekstra bana hiçbir soru sormadı. Aa, 7-Eleven var.
O 7-Eleven.
Vallahi 7-Eleven var.
Oğlum hiç bu kadar mutlu olmamıştım ha.
Ana. Vallahi ya. Hadi gidelim hemen.
Yürü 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 yürü.
Yürü yürü yürü. Abi 7-Eleven Asya'da hayat kurtarıyor.
Yemin ediyorum hayat kurtarıyor.
Yeme, içme her şey var. Alıyorsun kendin pişir, kendin ye, bir market. Bizim 3 harfli marketler var ya, onun daha gelişmiş versiyonu.
Yürü abi. Ya nereden alırım diye düşünüyordum.
O şimdi içerisi var ya nasıl soğuktur ha. Oy. Oğlum bu klimayı kim buldu lan?
Vay mükemmel ya.
Vallahi klimayı kim buldu ya? Gerçekten helal olsun ya. Şimdi gel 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 gel. Yeme içme nerede? Gel bakalım. O mikrodalgası nerede buranın?
Burası ev var diye.
Kanka bunda yok galiba lan. Asya gibi değil galiba ha.
Var var.
Var mı mikrodalga?
Vardır diye düşünüyorum.
Bence yok galiba. Var var.
Var var.
Kasiyerin arkasında var. Şu burgerler güzel olur. Kaç paraymış burger acaba? Bak yazıyor burada bak.
Abi bu ne ya?
119 rupi diyor oğlum. Ücretsiz gibi bir şey lan.
Vallahi ücretsiz. Şu ne kadar ki şimdi?
Ama bak o vegan diyor bak ha. Veg yazıyor yanında.
Nerede?
Yeşilleri geç abi. Klasik çıkana bak 160. Bak yazıyor burada. Buyur ablam geç sen. Şimdi kanka 160 kaç para yapıyor hemen bakalım.
60 lira ya.
160 rupi 62 TL yapıyor. Şöyle göstereyim size.
62 liraya hamburger yiyebiliyoruz.
Şöyle tavuk bir hamburger alacağız. İçecek istersen de diyor 65 diyor fiyatı. Sıcak pardon, soğuk olursa 25 diyor içecek. Eğer soğuk içecek de istersen yanında 10 lira geliyor. Ortalama 70 liraya şöyle bir kendi menü yapabiliyorsun. 70 TL'ye.
Ya sen Space 2 kart dedikçe kadın Space vermiş ya.
Ya yapma ya. Ciddi misin? Space'i mi?
Neyse onu ben yerim. Şu Space'iymiş.
Oğlum acı sevmiyoruz diyorsun. Neyse çok acı değildir belki ya.
O normal klasik zatenmiş ya.
Şimdi tuk tuk çağırdık. Geliyor. Havalimanına götürecek bizi. Yaklaşık 70 rupi. 70 rupi de hemen hemen ne kadar yapıyor ki 70 rupi?
30 liraya yapıyor yapmıyor ya.
Yani 70 rupi 30 liraya yapıyor yapmıyor. 30 liraya bizi havalimanına götürecek. Belki gelmiş olabilir dayı. Okey, atla atla. Haydi bakalım. Şimdi neden Mumbai'yi neden çok gezmediniz diyeceksiniz. Çok saatimiz yok. Saat şu anda burada 2:30. Bizim 5'te uçuşumuz var. Havalimanına dediler ki 2 saat önceden gelin. Havalimanına girmek inanılmaz zor. Bir sürü prosedürden geçiyorsun. Dedik şimdi Delhi uçağını kaçırmayalım. O yüzden saat 2:30, yarım saate gitsek oraya 3 gibi 2 saat öncesinden varmış oluruz. Video zaten devam edecek. Bu videoyu kapatmayacağım. Delhi'ye doğru daha devam edeceğiz. Abi şeklimizi koyduk. Dayı bizi şöyle havalimanı araçlarıyla götürüyor. Hep diyordum bu havalimanı araçları lan biz de bir gün biner miyiz?
Bilmek nasip oldu, Hindistan'a denk geldi o da.
Vallahi bindik be.
Dolaştırıyor bizi ama ha. Soldan gitmemiz lazım. Sağdan trafik.
Dayı gezdiriyor bizi ya. Türkiye. From Türkiye. İstanbul, yes. Şimdi Bursa desem tanımayacaklar. İstanbul diyelim arkadaşlar.
Ben Eskişehir'de de hiç tanımayacaklar.
Şimdi bu çocuk da Eskişehir'de ise hiç tanımayacaklar. En güzel İstanbul'da geç.
Aynen ya.
Yeni Delhi'den herkese selamlar. Biz Delhi'ye geldik. Yeni Delhi'deyiz. Şimdi şöyle bir şey oldu. Bu arada metrolar var bakın burada. Metro ile direkt şehir merkezine gidebilirsiniz. Şimdi kalacağımız otele gidecektik, tamam mı? Otelin böyle 4 yıldızlı, fotoğrafları çok güzel. İşte 3 gün için 2 kişi 1500 lira falan filan. Allah Allah lan bu bayağı iyi diyorum. Yorumları da çok iyi. Ama Google haritada falan bu adam bir türlü bulamıyorum. Adam bana konum attı. Otelin konumunu attı. Otelin konumunu nasıl atmış biliyor musun? O bölgede bir yeri tutmuş, direkt bana göndermiş. Ama otelin Google yorumları görünmemesi için Google sayfasını atmamış otelin. Abi Google Maps'ten buldum oteli. 2.4 yıldız mı ne vardı? Herhalde gördüğüm en düşük otellerden bir tanesi. Bir yorumlar var. Yıkılıyor. Otel o kadar pis ki anlatamam size. Yani yaşamanın ihtimali, nefes almanın ihtimali yok odada. Ben de işte iptal talebinde bulundum şimdi. Benden 1500 lira mı ne istiyorlar iptal için? Ben de bu iki yazacağım şimdi. Yazacağım böyle böyle. Adamlar yalancı, dolandırıcı. Bakalım onu öyle iptal etmeye çalışacağım. Yeni bir yer buldum. Şimdi ona doğru gidiyoruz. Yeni Delhi'ye gelirseniz direkt buradan böyle trenler, metrolar falan var. Direkt buradan basın gidin şehir merkezine. Şu anda saat 9'a geldi. Akşam 9 oldu neredeyse. Dünyanın en kalabalık ülkesine geldik. İnsan yok abi.
Ama aklınızda bulunsun. Yani bir otel tutacaksanız Booking'den baktınız ki yorumlar iyi, fena değil falan. Google yorumlarına bir göz atın. Onu oradan kaldıramıyorlar. O kötü yorumları oradan kaldıramıyorlar. Ona dikkat edin yani. Ben onu son dakika yaptım. Keşke önceden yapsaydım da daha iyi hazırlansaydım. Şimdi bir de otel aramak da geçecek zamanımız. Bakalım gidiyoruz bir yere. Biletleri aldım abi. Şöyle bir şey veriyorlar size. Siz de geliyorsunuz bunu buraya okutuyorsunuz.
Tolga.
Ne oldu?
Para üstünü almadım ben.
Ha para üstü ha sorry sorry. Sorry brother, thank you. Para üstünü almamışız ya. Thank you.
Ben de diyorum lan 40.
Unutmuşuk abi ya. Para üstünü almamışız vallahi. Tamamdır. Abi metrolar 16-17 lira falan yapıyor.
Sabah marketten süt aldım ya, sütle aynı fiyat. Metro bileti.
Metro fena değil ya. 15 liraya falan şehir merkezine atıyorsunuz kendinizi bu biletle.
Aa şey işte. Yemek yedim 78 lira, iki tane bilet aldım 80 lira.
Şimdi bu değil, bu taraf değil. Bakayım Delhi. Bizimki son durak. Delhi olacak. Bakayım. Kendimizi şehir merkezine attık. Abi aksiyon üstüne aksiyon yaşıyorum. Aksiyon üstüne aksiyon yaşıyorum. Yine ne oldu biliyor musunuz? Abi tuttuğum yeni yer bir yer daha tuttum. Abi orada yalan çıktı. Orada berbat çıktı. Orada sorunlar var. İlk tuttuğum yer zaten rezillikti. Rutubetli odalar, fareler, hamam böcekleri, aman Allah'ım. Neyse. Şimdi ben Airbnb'den bir yer buldum. Adam kendi evini böyle veriyor. Güzel de bir adama benziyor. Baktım yorumları iyi. Airbnb'de öyle fake yorum çok yok. Yani harbiden adam düzgün olmalı. Adamın adı Raj. Raj'la iletişime geçtim. Bana evin konumunu attı. Şimdi Uber'den ben de şöyle hemen bir tane tuk tuk çağırdım. Geliyor beni götürecek bakalım. Abi tuk tukun plakası mısın? D L I R A diye ilerliyor.
2017.
Hangisi? Yok bu değil ya. R olacak bu. RS. Ya burada gerçekten konaklama bulmanız çok zor. Yani herkes çakal abi. Herkes çakal. Bu dayı mı? Yok bu da değil. Sen değilsin dayı, devam et. Değilsin dayı, Uber Uber.
Nereden anladın?
Oğlum dayının tipinden belli. Dayı böyle yanaşıyor. Sanki hadi çocuklar gelin sizi götüreyim yani. Bak bu. Geldi. Gel dayı gel.
Bu mu?
Gel gel bu. Bakayım plakaya. Aynen bu.
A29 48.
Uber. Okey dayı. Hadi gel gel gel. Evet geldik.
Ay helal olsun ya.
Yaklaşık bir 8 kilometre yol geldik. 8 kilometre yol için de 130 rupi ödedik. 130 rupi ne kadar yapıyor hemen size söylüyorum. 50 TL yapıyor abi. 50 TL'ye geldik. Şimdi abi bize evin fotoğraflarını attı. Gelirsiniz dedi bak içeri girmeniz için. Dur bakayım. Şu pembe bina yanında böyle bir kapı olacak. Burada değil herhalde ha.
Ablaya soralım hemen.
Dur bakayım bir. Ne lan oğlum. Oğlum uluma inşallah geliyordur sesi diyorsunuzdur ama.
Ne oluyor ya?
Oğlum bizim yan tarafımız ne acaba ya?
Ne abi buraya? Yan taraf ne harbiden lan? Oğlum nerede bu adam ne be ya? Fotoğrafları attı ama. Konumu da attı. Bir dakika. Şimdi buradan gir. Bak bina böyle bir bina diyor cam. Oğlum bura mı lan?
Al işte cam.
Aa bura vallahi.
Aa girişi de şurası.
Tamam oğlum burası işte.
Şura mı?
He vallahi bura. Tamam canım burası. Şimdi kanka yo yo burada ya.
Burası bir yanı mı?
Kapı da aynı.
Ha iki camın arası tamam doğru.
Tut canım kapıyı.
Burada.
Hadi gel. Kaçıncı kat demiş lan? Oğlum bura mı acaba? Ama niye böyle kilitlen olsun ki?
Kapıyı açayım. Biz kapatırız. Bunu çıkartıyoruz mu?
Gel gel. O da hangisi acaba? Oğlum kapıyı niye kapatıyorsun?
Hi, Tolga.
Rush.
Ah, please have a seat.
Hello.
Hello, I'm your host. Hi, catch up guys. Get some bread. Okay.
This room.
Yeah.
Oh, okay. O da buraymış.
Yeah, we're just getting it ready. Okay. आप बैठो बाहर.
O gayet iyi. Klima malima bayağı iyi. Hello.
Oha.
Ha, ne diyorsun?
Mükemmel.
Temiz abi. Şöyle bir banyosu var. Duşluğu burada. Tuvaleti. İdare eder. Ne yapalım arkadaşlar? Bunun daha temizini bulamıyorum Hindistan'da.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum ne yapıyorsun? Hemen yatıyorum. Dur adam belki çarşafı değiştiriyordur lan.
Bana çorabımın altı bildiğin taş.
<laughs> Lan tamam kalk.
Ya kayarım bildiğin böyle yerde.
Oğlum adam belki çarşafı değiştirecek lan diyecek. Bunlar pis çarşafsıydı. Ben hiç değiştirmeyeyim ya.
Oğlum adam değişti de çarşaflar açık.
Oğlum belli olmaz ya. Dur bakayım.
Yeah, you can go to the balcony. Very nice view.
Hı hı.
Outside. You go, but mosquito, please.
Oh, okay. Oh, okay.
Mosquito, you know.
Hmm, okay.
Mosquito, they like new people.
Okay.
Ne bak kanka ne dedi?
Mosquito yani maske takın diyor.
Mosquito like people from different country.
Hmm. Okay, okay.
You know.
Okay, this new.
Yeah, just change now.
Okay, thank you, thank you, thank you Rush.
Now.
Abi şimdi bir yemek söyledik. Karnımız bayağı bir acıktı. Saat 1 burada. Dışarıda çıkmayalım dedik. Çünkü etraf çok da tekin değil. Onur'la yemek söyledik. Zomato diye bir uygulama var abi burada. Zomato'dan direkt yemeğini söylüyorsun. Açsana şunları.
Açayım mı? Güzel de paketlemişler ha.
Evet, güzel de paketlemişler.
Vallahi yemeyelim diye yapmışlar.
Abi biz de artık videoyu bitiriyoruz.
Vallahi güzel paketlemişler abi.
Bir yemek yeriz, karnımızı doyururuz. Artık videoyu da kapatıyoruz. Yarın devam edeceğiz. Asıl Delhi'nin en baba yerlerine yarın gideceğiz. Yarın bir şehri gezeceğiz.
<laughs> Asıl macera yarın başlıyor.
Asıl macera yarın başlıyor. Bugün işte biraz daha ülkeye giriş oldu. Sim kart alma, para bozdurma, ülkeyi tanıma, yer bulma, konaklama falan filan derken size yaşadıklarımızı da çekelim dedim. Şöyle hamburger söyledik. En azından dedik ki hani aç uyumayalım. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakal.
İnanıyorum ki diğer videolarda artık daha da rahat olacağız. Bizden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.